Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Pi Network videosu ile karşınızdayız. Siz de Pi Network ile ilgileniyorsanız, Pi Network uygulamasını kullanıyorsanız YouTube kanalımızda Pi Network ile alakalı olarak bütün eğitici videolar mevcut. Kanalımızı takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızı takip ederek, videoları izleyerek Pi Network'te eksik, gedik neyiniz varsa hepsini tamamlayabilirsiniz. Kafanıza takılan sorular hakkında yorum yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Telegram kanalımıza katılarak sorularınızı görüntülü ekran görüntüsü şeklinde iletebilirsiniz. Özelden iletebilirsiniz. Beğeni yaparak, abone olarak destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, ilk önce ekrandaki How to use Pi Wallet, İngilizceye takılmayın. İlk önce buradan başlamak istiyorum. Burada ne demek istiyor? Bunu çoğu arkadaş bana ekrandaki duyuruyu çevirisini yap diye gönderiyor. Bu ne demek istiyor, nedir diye. Arkadaşlar, uzun süredir beni takip edenler bilir. Benim ilk videomdan bahsediyor. Benim ilk videom neydi? Pi Network cüzdan oluşturma. Yani wallet, Pi cüzdanı oluşturma nasıl yapılır? Bundan bahsediyor arkadaşlar. Pi cüzdanı diyor. Hala oluşturmadıysanız YouTube kanalından Pi cüzdanı oluşturma videosu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda mevcut. Burada da ondan bahsediyor. Pi Network bunu ana sayfaya koyduğuna göre arkadaşlar şunu düşünebiliriz. Demek ki hala çoğunluk insan cüzdanını oluşturmadı. Hala Pi Network'te eksiği, gediği olan insanlar çok. Sadece günlük girip kazıp kazıp çıkıyorlar. Fakat Mainnet listesini kontrol etmiyorlar. Bizim anladığımız bu oluyor. Şimdi arkadaşlar, kilitleme ayarları ile alakalı bu videomuz. Kilitleme ayarlarına geçecek olursak öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir şeyin arzı, yani piyasadaki miktarı ne kadar az olursa o şey o kadar değerli olur. Az olan şey değerlidir. Kısacası bu arkadaşlar. Şimdi Pi Network bilindiği üzere kilitleme sistemi getirdi. 2 haftalık, 6 aylık, 1 yıllık, 3 yıllık şeklinde kilitleme getirdi. 3 yıllık kilitleyenlerin sayısı bir hayli fazla. Bir hayli derken neyi kastediyoruz? %80'den daha fazla Pi Network kullanıcısının %80'den daha fazla Pi Network Pi Coin'in diyelim kilitlenmiş olduğu anlamına geliyor arkadaşlar 3 yıllığına. Bunun ne gibi avantajları, ne gibi dezavantajları vardır? Arkadaşlar 100 milyar arzlı bir Pi Network, Pi Network, Pi Coin'i düşündüğümüzde %80'i kilitli olursa piyasada dolaşacak oran çok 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 düşeceği için bu da piyasaya çıktığındaki fiyatını etkileyecek ve yüksek fiyattan çıkmasını sağlayacaktır. Ben 3 yıllık kilitledim. Ne yapmam lazım? Pi Network şu anda elimde hiç Pi Coin yok. Kullanamayacak mıyım diyen kişiler için Pi Network KYC yaptıktan sonra doğrulayıcı olarak Pi Network Pi Coin kazanabilirsiniz. Size bunu önerebilirim. Şimdi kilitlemede çok soru var, çok aşama var. İlk önce şunu söylemek istiyorum. KYC'yi geçtiniz. Yani şuradaki Mainnet ayarlarından Mainnet kontrol listesine tıkladığımızda hususları tamamladınız. 5'te KYC başvurusunu iletip 6'da onaylandı. KYC başvurusunu geçtiniz. 7'ye geçmiyorum. Arkadaşlar KYC başvurunuzu geçtikten sonra 7 yani Pi'lerin cüzdana aktarılma aşaması var. Bu KYC'yi geçtikten sonra Pi Network doğrulayıcısı olarak ekstradan Pi Network, Pi Coin kazanabilirsiniz. Bu 3 yıllık kilitleyenler için daha fazla önem arz etmektedir. Çünkü adamların elinde zaten kullanacak Pi kalmadı. 3 yıl sonra bütün Pi'ler açılacağı için ortalık Pi coin kaynayacak. Bu da ne demek olacak? Kilitler açılınca baraj kapılarının açılması gibi ortalıkta aşırı derecede Pi coin olacağı için değeri kilidin açılması ile birlikte kat ve kat düşeceğini düşünüyorum. Bu kendi görüşüm arkadaşlar. Bu yüzden ben videolarımda, kanalımda başından beri hep şunu söyledim. Kilitleme ayarını önümüzü görerek yapacağız arkadaşlar dedim. Daha kilitleme nedir, avantajı nedir, dezavantajı nedir bunu bilmiyoruz dedim. Arkadaşlardan bana yorum yapanlar oldu, dediler ki ne kadar çok kilitlersek o kadar çok fazla pi verecek. Şu anda 1000 tane varsa 3 yıl sonra 3000 tane 4000 tane pi'miz olacak dediler. Ben de eyvallah dedim. Ben kilitlemeyi yine önermiyorum dedim. Siz kilitliyorsanız kilitleyin dedim. Ama şunu unutmayın dedim. O zaman da bunu bahsettim. Şu anda bunu rakamı kafadan sallıyorum. 100 pin 1000 dolar ediyorsa o zaman 1000 pin belki 1000 dolar anca edecek dedim. Bunu da unutmayın dedim. Çünkü arz artmış olacak.
Piyasada dolaşan Pi coinlerin hepsinin kilidi açılmış olacak arkadaşlar. Kripto paralarla ilgilenenler, kilitli kripto paralarda cüzdanların, kilitlerin birdenbire açıldığına şahit olanlar, mağduriyetini yaşayanlar beni daha iyi anlayacaklardır. Şimdi başka ne soru vardı? Kilitlemeyi nasıl yapabilirim dedik. Ben bu şekilde söyledim. İlk önce 2 haftalık dedim. 2 haftalık kilidimiz bitti. Sonrası için dedim ben. Ocak, Şubat, Mart ayına kadar dedim geçerli olacak şekilde tekrardan 6 aylık bir kilitleme daha ama bu sefer %50'sini dedim. Şimdi onun da ayarını gönderdim ben. %50 kilitleme ayarı gönderdim. Şurada hemen göstereyim. %50'sini 6 aylığına kilitledim. Fakat bu aktif olmadı. Niye aktif olmadı? Mainnet'e taşınabilir bakayım 17 tane hala cüzdana aktarılmadığı için. O o kadar önemli değil. Önemli olan bizim cüzdanımızdaki bakiyemiz. Şimdi şunu da özellikle söylemek istiyorum. Kilitlenme ne zaman başlar? Arkadaşlar sen Mart ayında kilitleme taahhüdü verdin 3 yıllık. Bu kilit Mart ayında başlamıyor. Sen ne zaman ki KYC'nı tamamlar, ne zaman ki buradaki Mainnet'teki migrate'yi tamamlayıp da miktarı cüzdanına aktarırsan kilit o zaman başlıyor arkadaşlar. 2 haftalıksa o zamandan itibaren 2 hafta sayacaksın. 6 aylıksa o zamandan itibaren 6 aylık. 3 yıllıksa o zamandan itibaren 3 yıllık saymaya başlayacaksınız arkadaşlar. Hala migrate aktarılmadıysa kilidinizin 3 yıllık süresi 6 aylık ve her neyse bu hala başlamamış demektir arkadaşlar. Şimdi kilit ayarı değiştirilebilir mi? Arkadaşlar kilit ayarı verdiğiniz taahhüt bağlayıcı olduğu için değiştirilemiyor. Hocam burada değiştirme yeri var. Ben burayı değiştirebiliyorum diyenler oluyor. Mesela şuradan ben bir yıllığa getirdim, kaydet çıkıyor. Buraya getirdim, kaydet çıkıyor. Bunu söyleyenler oluyor. Burada yerler var, değiştirilebiliyor diye. Şunu öncelikle size söyleyeyim. Kilit hiçbir zaman düşürülemez, artırılabilir. İkinci aşama, kilit cüzdana aktarıldıktan sonra pasif konuma gelir. Yani birinci kazıdıklarınız cüzdana aktarıldıktan sonra hak ettikleriniz buradaki kilit pasif konuma gelir. Tekrardan ayarlanabilir. Bu sefer ilk kazdıklarınız kilitlidir. O 3 yıllığına gitmiştir artık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Yeni kazacaklarınız için yeni taahhütte bulunabilirsiniz diye burası açılır. Yoksa 3 yıllık kilidinizin değişeceği anlamına gelmiyor bu arkadaşlar. Şimdi cüzdan şifresini özellikle arkadaşlar, cüzdanı hemen buradan geçmek istiyorum. Wallet'ten başladık madem. Arkadaşlar cüzdanınızın şifresini KYC yapmadan önce burada şurada hemen 7'yi göstereyim size. Migrate to Mainnet KYC onaylandıktan sonra Migrate to Mainnet yapmadan önce cüzdanınızın şifresini girerek kesinlikle ama kesinlikle cüzdanınıza erişiminizin olup olmadığını kontrol edin arkadaşlar. Aksi takdirde bütün kazdığınız pi'ler boşa gider. Eğer cüzdanınıza şifrenizle erişiminiz yoksa ne yapacaksınız? Migrate to Mainnet yapmadan önceden bahsediyorum arkadaşlar. Migrate to Mainnet yaptıktan sonra cüzdana pi'ler aktarıldıktan sonra kesinlikle cüzdan sıfırlama yapmayın. Bütün pi'leriniz kaybolur. Uzay boşluğunda gider. Migrate to Mainnet yani pi'leriniz cüzdana aktarılmadan önceki aşamadan bahsediyorum. 7'den önceki aşamadan önce bahsediyorum. Eğer cüzdan şifrenizi anımsatıcınızı bilmiyorsanız cüzdan sıfırlamaya tıklıyorsunuz. Cüzdan adresinizi sıfırlıyorsunuz. Tekrardan buraya gelip tekrardan Migrate to kontrol listesine gelip buraya gelip yani Mainnet kontrol listesine 3'e Confirm your Pi Wallet'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan tekrardan cüzdan şifrenizi girerek cüzdanınızı onaylıyorsunuz. Bu ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şurada şöyle gösterdiğim yerde sizin Pi Network cüzdan adresiniz var. GBR diye başlıyor benimki, dikkat ettiğiniz gibi. Siz cüzdan sıfırlama yaptıktan sonra cüzdan adresiniz değişeceği için burayı da tekrardan o cüzdan adresiyle entegre ediyorsunuz. Sonra tekrardan cüzdanı kontrol edin. Erişim sağlayabildiniz mi? Bura yeşil oldu mu? 3. Tekrardan buna bakın. Buradan OK aldıktan sonra cüzdanınıza erişim sağlayabildikten sonra Migrate to Mainnet'i yapın arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir telefon aldım. Pi Network hesabımı oraya taşıyacağım. Nasıl yapacağım diyenler için de önemli bir uyarıda tekrar bulunmak istiyorum. Bunları hepsini yorumlardan, sorulardan çıkarıyorum. Anlattığım konuları. İlk önce yeni telefonunuza Pi Network'ü kuruyorsunuz. Pi Network'ü yeni telefonunuza kurduktan sonra giriş yapıyorsunuz. Pi Browser'ı kuruyorsunuz. Cüzdana giriş yapıyorsunuz. Hepsi aktifse eğer, hepsine erişim sağlayabiliyorsanız eğer, o zaman eski telefonunuzdan Pi Network'ü, Pi Browser'ı rahatlıkla, gönül rahatlığıyla silebilirsiniz. Fakat eski telefondan Pi Network'ü sileyim, eski telefonu sıfırlayayım, format atayım, yeni bir telefon aldım derseniz, eğer şifrelere erişiminiz mevcut değilse bütün emeğiniz boşa gider. Arkadaşlar telefon SMS doğrulaması, şifre doğrulaması çalışmıyor, hala aktif değil. Mail doğrulama çalışmıyor, hala aktif değil. Çok uğraşırsınız, belki hiç hak talep edemezsiniz. Emeğiniz boşa gider. Bu hususlara da dikkat edin. Video çok uzadı, özür diliyorum. Uzun süredir video atmadığım için Yorumlardan çıkardığım çok sorulan sorulardan bu videoyu yaptım. Yine yorum yapmaya, kafanıza takılan sorular hakkında soru sormaya devam edin arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olarak, videoları beğenerek, yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Hepinize bol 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 kazançlar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.